Tamamdır hocam. Hayır dedik. Telefonu açalım mı? Şu an konuşabiliriz hocam.
Otomatik diyebilir miyim?
Önce şeyimizi anlatalım.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu tatil günlerinde size yardımcı olabilmek için internetten dersler anlatacağız. Sorular çözeceğiz daha çok. Umarım size yardımcı olabiliriz. Dersi açabilirsek başlayacağız.
Nereden başlayalım?
En baştan başlayalım hocam. Birinci sayfa sonu.
Şuradan başlayalım.
Tamam. Birinci sayfa sonu. Bu da bizim silgimiz mi hocam? Şu sistemden bir öğreneyim. Kayıt. Tamam. Bu da bizim kalemimiz. Başlayalım. X sayısı birden büyük bir tam sayı olmak üzere 64 bölü x oranının bir tam sayı olduğu. Öncelikle 64'ü böldüğümüz zaman tam sayı elde edeceklerimizi yazalım. 1, 2, 4, 8, 16, 32 ve 64. Birden büyük dediği için 1'i eledik. Ln 64 bölü ln x oranı bir tam sayı olmayacak. Ln 64 ln 2 üzeri 6 bölü ln x. O da 6 ln 2 bölü ln x şeklinde yazılacak. Şimdi x yerine vereceğimiz sayılarla tam sayı olmamasını sağlayacağız. 2 verdiğimiz zaman ln 2'ler birbirlerini götürecek ve 6 kalacak. 2'yi eledik. 4 verirsek eğer 6 ln 2 bölü 2 ln 2 şeklinde yazarız. Buradan da 3 yine bir tam sayı gelecek. 4'ü de veremeyeceğiz. 8 verirsek yine 6 ln 2 bölü 3 ln 2 olacaktır ve yine bir tam sayı gelecek. 8'i de eledik. 16 verdiğimiz zaman 6 ln 2 bölü 4 ln 2'den ln 2'ler giderse 3 bölü 2 elde edeceğiz ve bir tam sayı gelmemiş olacak. O halde 16 olur. 32'yi de verdiğimiz zaman bu defa burada 5 gelecektir. Ln 2'ler gittiği zaman 6 bölü 5 yine bir tam sayı olmadı. 32 de olur. 64 verdiğimiz zaman 6 bölü 6'dan 1 gelecek ve tam sayı olacak. Bu yüzden 64 gitti. Alabileceği değerler 16 ve 32. Toplamları 48.
Diğer soru meşhur logaritmalı cetvel sorusu. Üzerinde 1'den 50'ye kadar olan tam sayıların yazılı olduğu bir cetvel türünde en tam sayısı. İşte her bir sayının 1'e olan uzaklığı, sayımız 50 ise ln 50 ile logaritma 50 ile gösteriliyormuş. Diyor ki üstteki cetvelde 42 sayısı, yani şunun, alttaki cetvelde 22 sayısına, üstteki cetveldeki 33 sayısı alttaki x'e eşitmiş. Şimdi arkadaşlar bu cetvellerin bu aralardaki uzaklıklar ne olmak zorunda? Tabii ki de eşit olmak zorunda. Dolayısıyla logaritma 42 eksi logaritma 33 eşit olacak logaritma 28 eksi logaritma x'e. Logaritma çıkartmayı ne yapıyordu? Bölmeye dönüştürüyordu. Dolayısıyla logaritma 42 bölü 33 diye yazabilirim burayı. Karşı tarafı da logaritma 28 bölü x diye yazabilirim. 42 bölü 33 28 bölü x'e eşit olacak. Tabanlar aynı, üst taraflarda birbirlerine eşit olacaktır. 2 3'e bölersek 14 bölü 11. 14 ile de 28'i sadeleştirip içler dışlar çarpımı yaparsam x'i 22 bulacağım. Peki. Geçelim hocam diğer soruya. Çocuklar bize yetişebilsin. Logaritma 4 tabanında x ve logaritma 8 tabanında 1 bölü x sayılarının aritmetik ortalaması 1 bölü 2'dir. İki sayının aritmetik ortalaması a artı b bölü 2 şeklinde bulunur. O halde logaritma 4 tabanında x artı logaritma sanırım 8 olacak o sayı. 8 tabanında 1 bölü x bölü 2 eşittir 1 bölü 2. İkilerimiz birbirlerini götürsün. Şimdi tabanlar 4 ve 8, 2'nin kuvvetleri şeklinde yazabilirim ben bunları. Logaritma 2'nin karesi üzerinde x var. Artı logaritma, bunu da x üzeri eksi 1 ve 2'yi 2 üzeri 3 diye yazdım. Eşittir 1. 2 aşağıya bölü ve 3 aşağıya bölü olarak geçecek. Şu eksi 1 de üste gelecektir tabi. 1 bölü 2 logaritma 2 tabanında x eksi 1 bölü 3 logaritma 2 tabanında x eşittir 1. Logaritma 2 tabanında x parantezini alır ve 1 bölü 2'den 1 bölü 3'ü çıkartırsak 1 bölü 6 logaritma 2 tabanında x eşittir 1 olacak. 6'yı karşıya çarpı olarak gönderirsem eğer logaritma 2 tabanında x eşittir 6, x'i de buradan 2 üzeri 6'dan 64 buluyoruz.
Bizden ne istiyor soru? Logaritma 16 tabanında x'i istiyor. Logaritma 16 tabanına 2 üzeri 4. X'i de 64 yani 2 üzeri 6 bulmuştuk. 6 yukarıya 4 de aşağıya 6 bölü 4 2 tabanında 2 3 bölü 2 gelecek cevabımız. B seçeneği Zekeriya Hocam. Geçelim. T bir gerçel sayı olmak üzere x eşittir e üzeri 2 cos t, y eşittir e üzeri 3 sinüs t eşitlikleri veriliyor. Buna göre her t gerçel sayısı için sağlayan x ile y arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Şıklara bakıyorum. Kareli bir şeyler var. Yukarı tarafta kosinüs sinüs var. Sanırım şu kural bizim burada işimize yarayacaktır. Sin kare t artı cos kare t eşittir. 1'i yakalamaya çalışacağız. O halde öncelikle x eşittir e üzeri 2 cos t'yi şöyle bir alayım. Logaritmanın o acımasız kuralını uygularsam eğer iki tane kosinüs t eşittir logaritma e tabanında x olur. E tabanında x de nasıl yazılırdı? Tabii ki de ln ile yazılacak. Ln x eşit olacak. 2'yi bölü olarak karşı tarafa alırsam şöyle kosinüs t 1 bölü 2 ln x oldu. Aynı şeyi y için de yapalım. Y eşittir e üzeri 3 tane sinüs t. 3 tane sinüs t eşittir ln y olacaktır. 3'ü bölü olarak karşı tarafa alırsam sinüs t eşittir 1 bölü 3 ln y. Şimdi sin kare t artı cos kare t eşittir 1. Alalım o zaman sinüsü şöyle her iki tarafın şöyle karelerini alıyorum. Yukarı tarafta da kosinüs de her iki tarafın karesini alıp topluyorum. Toplayabilirsem topluyorum. Vallahi topla. Sinüs kare t artı kosinüs kare t eşittir 1 bölü 4 ln kare x artı 1 bölü 9 ln kare y. Şurada bir 3'ümüz vardı ve ln y'miz vardı. Şimdi bu taraf 1'e eşit. Karşı tarafta paydaları eşitlersem şöyle 9 ve 4 ile bu tarafa yazmaya çalışayım. 9 ln kare x artı 4 ln kare y bölü 36 eşittir 1 oldu. İçler dışlar çarpımı da yaparsam 9 ln kare x artı 4 ln kare y eşittir 36 olacaktır. O da sanırım E seçeneğine düşüyor. Çeviririz hocam.
Logaritma 4 tabanında x ile logaritma 4 tabanında x kare ardışık iki pozitif çift tam sayı. Buna göre logaritma x tabanında 4'ü istiyor bizden. Şimdi pozitif tam sayıyla pozitif çift tam sayıların arasındaki farklar kaçtı? 2 idi. Büyük olan logaritma x kareden logaritma 4 tabanında x çıkartırsam yanıt ne olacak? 2 olacak. Tabanlar aynı.
Yeniden merhaba. Tamam.
Yayında mıyız tekrardan?
Evet.
Süper. Tabanları.
Yayında ufak bir kesinti oldu arkadaşlar.
Evet. Olabilir. Kusura bakmayın. Ne yapalım arkadaşlar? Aradaki işlem çıkartma. Çıkartma neye dönecek? Bölmeye dönecek tabii ki. X kare bölü x eşittir 2 olacak. Logaritma 4 tabanında x eşittir 2 olur. Sadeleşmeler var. X tabanında 4'ü soruyordu bize. Hiç x'i bulmayalım. Ters çevirirsem bunu logaritma x tabanında 4 1 bölü 2 olacaktır. Logaritma a tabanında b 1 bölü logaritma b tabanında a'ya eşit kuralından. Hangi seçenek? 1 bölü 2 Adana seçeneği. Çeviririz hocam. Ha, baksınlar. Baksınlar arkadaşlar. Bakın siz videoyu durdurun. Canlı yayını sonradan ekleyeceğiz zaten. <coughs> Kendiniz çözmeye çalışın. İşlem hatası yapmadan çözmeye çalışın. Genelde çok yaparım biliyorsunuz. Fx'i vermiş, gx'i vermiş. G bileşke f'in tersinde a ln 2'ye eşitmiş. Önce şu bileşke fonksiyonu bir alıyorum. Bu g bileşke f'in tersinde a eşittir ln 2 diye yazılır. Ne yapalım? Şu f'in tersinde a'yı g'de x yerine yazacağız. Yani logaritma 10 tabanında f'in tersinde a eşittir ln 2 olacaktır. Logaritmadan kurtulabilmek için 10 ln 2'yi tepesine alsın. F'in tersinde a 10 üzeri ln 2'ye eşit olacak. Peki bir fonksiyonda tersten nasıl kurtuluyorduk? Dıştakini içeriye, içtekini dışarıya. Yani f 10 üzeri ln 2 eşittir a olacaktır. Şimdi fx fonksiyonunda x yerine şurada yazalım. Eksi logaritma 2 tabanında x yerine 10 üzeri ln 2 yazarsam a'ya eşit olacak. Ln 2 ne yapar? Başa gelir. Eksi ln 2 çarpı logaritma 2 tabanında 10 eşittir A olacaktır. Şimdi bunu bir de şıklara uydurmamız lazım. Ln 2 var. Logaritma 2 tabanında 10 var. Tamam. Şöyle yazalım. Eksi ln 2 çarpı bizim logaritmadaki şu kuralımızı hatırlayalım. Logaritma a tabanında b gibi bir ifadeyi ben şöyle yazabiliyordum. Logaritma c tabanına dönüştürmek istiyorsam c tabanında b bölü logaritma c tabanında a diye yazabiliyorduk. O halde logaritma 2 tabanında 10'u ln 10 bölü ln 2 diye yazabiliriz. Buradan ln 2'ler de birbirlerini götürürse a eşittir eksi ln 10. Eksiyi de başa alırsam ln 10 üzeri eksi 1, oradan ln 1 bölü 10 D seçeneğine kadar ulaştım. Biraz baksınlar mı hocam? Nasıl gidiyoruz acaba? Bence gayet yakışıklı görünüyorumdur ya. Tamam. Geçelim. Bu kadar baktıkları yeter. Bizim öğrenciler zekiler. Yine 2019 olması lazım. Ada kullandığı birimsel bir hesap makinesinde n küçük eşittir 32 olmak üzere her n pozitif tam sayısı için logaritma 2 tabanında n değerini hesaplıyor. Ve her bir değerin ya tam sayı ya da ondalıklı sayı olduğunu görüyor. Tamam. Ya tam sayı ya ondalıklı sayı. Ada ekranda görülen değer tam sayı ise o sayıyı, ondalıklı ise o sayının tam kısmını bir kağıda yazdıktan sonra yazdığı bu sayıların toplamını buluyor. Adanın bulduğu toplamın sonucu kaçtır? Şimdi tabanımız 2 olduğu için bir defa tam sayı bulabilmesi için 2 ve 2'nin kuvvetleri olması lazım. Yani şöyle bir yazarsak logaritma 2 tabanında 1. Tamam, bu 0 olacaktır. 1'in her logaritma 1 her tabanda 0'a eşitti. Logaritma 2 tabanında 2 1'e eşit olacak. Logaritma 2 tabanında 4 2'ye eşit olacak. Logaritma 2 tabanında 8 3'e eşit olacak. Logaritma 2 tabanında 16 4'e eşit olacak. Ve logaritma 2 tabanında 32 5'e eşit olacak. Ki bu aradaki sayılar ne olacak? Mesela şu aradaki logaritma 2 tabanında 3 sayısı 1 nokta bir şey diye çıkacaktır. Ada ondalıklı sayıların tam kısmını alıyordu. Yani 1'i alması lazım. 1 de buradan alacak. O halde aradaki sayıları hesaplayalım. Bir önceki tam kısımla çarpalım. Yani şu arada, bu arada 4'ten 7'ye kadar olan sayıları alacaktır hocam. 4, 5, 6, 7. Kaç sayımız varmış?
4 tane sayımız var. O halde 2 çarpı 4'ten buradan 8 alacağım. 8'den de 15'e kadar olan sayılardan hepsinden 3 almam lazım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 yaparsam 15'ten 8'e 8 tane 3 almam lazım. 8 çarpı 3 24 de buradan gelecektir. Aynı şekilde 16 ile <coughs> 31 arasına da bakarsam eğer 31 eksi 16 15, bir daha 16 tane de 4'üm var. 16 çarpı 4'ten 64. Hepsini toplayalım dostlar. Şurada bir de 5'imiz var en son. 1, 1, 2 de buradan alacaktık. Toplarsak kaç olacak cevap? 103 olacak D seçeneği. Güzel soruydu değil mi hocam? ÖSYM logaritma konusunda kendini aştı bayağı son yıllarda. Matematik dersinde Canan sırasıyla aşağıdaki adımları takip ederek işlemler yapmıştır. Şimdi tek tek bakalım. 6 eşittir 8 bulmuş. Ne güzel. Canan hangisinde hata yapmıştır? Şimdi hata yapmamış da olabilir. O yüzden dikkatli bakmamız lazım. Belki de 6 8'e eşit haberimiz yoktu arkadaşlar. Birinci adım. 6'yı 1, 2, 3 çarpımı şeklinde yazmış. Tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Sonra da şu logaritma kuralını uygulamış. Logaritma A tabanında B dostlar neye eşitti? B'ye eşitti. 1'i E üzeri ln 1. Ln'in tabanı E olduğu için yazabilmiş. 2'yi aynı şekilde E üzeri ln 2. Üçüncüyü de E üzeri ln 3 diye yazmış. Bu adımda herhangi bir hatamız yok. Sonra almış bunları. Üslü sayılarda neydi? Tabanlar aynıysa A üzeri x, A üzeri y, A üzeri z. Üsler ne olurdu? Çarpma şeklinde toplanırdı tabii ki. Bu kuralı uygulamış. Bir sıkıntı yok. Üçüncü adımda da bunlardan bağımsız olarak logaritma kuralını uygulamış. Logaritma A artı logaritma B, logaritma toplama ne yapıyordu? Toplamayı çarpmaya dönüştürüyordu. Üçüncüde de çarpmayı yapmış. Herhangi bir sıkıntı yok. Dördüncü adımda ne yapmış? Ln 6'yı 2 artı 6 diye yazmış. Tamam, bir sıkıntı yok. Sadece 6'yı 2 artı 4. 1 artı 5 diye de yazabilirdi. Bir sıkıntımız yok burada da. Beşinci adımda ln 2 artı 4. O açtığı ifadeyi ln 2 artı ln 4 diye yazmış dostlar. Öyle bir şey yok logaritmada. Şu yazdığı ifade neye eşit aslında? E üzeri ln 2 çarpı 4'e, yani ln 8'e eşit aslında. Ama adam ne yapmış? Adacığımız ya da kimdi? Canan 5. adımda hata yapmış. Geçebiliriz hocam.
Logaritma 5 tabanında 7 eşittir A olduğuna göre logaritma 7 tabanında 35 değeri kaçtır? Şimdi böyle sorularda bazen bu verdiği ifadeyi parçalarız, bazen de bizden istediğini. Sanırım burada bizden istediği ifadeyi parçalamamız daha çok işimize yarayacak. Logaritma 7 tabanında 35'i 7 çarpı 5 diye yazabileceğimi görüyorum. Çarpmanın az önce de söyledik, toplamaya dönüşmek gibi mükemmel bir özelliği var. Logaritma 7 tabanında 7 nedir? 1'dir. Logaritma 7 tabanında 5 aradığım ifade. Şunu geliyorum ben. Bu logaritma 7 tabanında 5 olarak yazıldığı zaman karşı taraftaki ne olur? 1 bölü a'ya dönüşür. Tabanla üstü yer değiştirdim. Geliyorum buraya o zaman 1 bölü a yazıyorum. Payda eşitleyince a artı 1 bölü a olacak. O da C seçeneği olacaktır. Rahat bir soruydu. Sayfa değiştirdim. Evet hocam.
Soruya nereden? Şuradan.
Sanırım az önce bunu çözdük hocam. Bir saniye. Biraz daha. Buradan devam ediyoruz. Okey. Devam edeyim. Ya da dur kendi rengimi seçeyim.
Mavi.
Mavi seçeyim ya. Elips Koleji'nin rengidir bu. Logaritma 144'ün A ve B türünden log 2A'ymış, log 3B'ymiş. 144 sayısının ne yapabiliriz? Şöyle yan tarafta parçalayabiliriz. Ya da biraz daha zeki olup logaritma 144'ün 16 çarpı 9 olduğunu görebiliriz. Logaritma çarpmada ne yapıyordu? Tabii ki de toplamaya dönüşüyordu. Bunu log 16 artı log 9 diye yazabiliyorum. Log 16 bir bakalım 2'nin kaçıncı kuvveti ve log 9'da 3'ün kaçıncı kuvveti. Üstler ne yapıyordu? Başa geliyordu. 4 tane log 2 ve 2 tane log 3 olacak. Log 2 a'ydı. Dolayısıyla 4a olacak kısım. Artı log 3b, 2b de burası olacak. 4a artı 2b, B seçeneği yer bulmuş kendine. Gerçekten izliyorlar mı bizi şu an hocam acaba? Hadi ya. Birkaç tane öğrencime selam gönderebilir miyim? <laughs> İlerleyelim. Hepinize selam. Sadece birinize değil. Şimdi olduğuna göre fx'i vermiş. Tamam. Gx'i de vermiş. Aşağıda da bir işlem vermiş. Yine şu bileşkeyi bir kenara alalım. Bir bunu yazmaya çalışalım. G'nin tersinde f a eşittir ln 3. Fa dediğimiz ne? G'nin tersinde fa eksi logaritma 3 tabanında a değil midir? A'yı yazabilecek miyim? Yazabildim. Eşittir ln 3. G'nin tersi, hadi şuna bir y diyelim. Bir tane de ters logaritmanın tersini bulmuş olalım işte ise. Ne yapıyordum? X'i yalnız bırakıyorum. Sonra fonksiyonun tersini bulmuş oluyorum. Y yerine x yazıyorum. Şimdi 9 üzeri y şeklinde yazılır. O da eşittir x olur. X yalnız kalınca g'nin tersinde x 9 üzeri x oldu. <clears throat> G'ler 9'lar birbirine benziyor olabilir. Sıkıntı yok ama. Şimdi y'nin tersinde ne yazmam gerekiyordu bunu? 9 üzeri eksi logaritma 3 tabanında a eşittir ln 3. 9 seni şöyle 3'ün karesi diye yazdığımı düşünürsem üstün üstü çarpılır ve şu hale gelecektir. 3 üzeri eksi 2 logaritma 3 tabanında a eşittir ln 3.
Buraya gözükmüyor.
Cidden mi? Heh.
Evet, o yüzden.
Tamam. Şu eksi 2 yukarı tarafa alayım ve şuradan devam edeyim.
Hı hı.
Bu tarafa aldığımı düşünün dostlar. 3 üzeri logaritma 3 tabanında a üzeri eksi 2 eşittir ln 3. Neydi kuralımız? Şu üstle bu taban birbirine eşitse burası direkt olarak a üzeri eksi 2'ye yani 1 bölü a kareye eşit. O da eşittir ln 3. Buradan da ters çevirirsem eğer a kare eşittir 1 bölü ln 3. A da hocam inşallah gözüküyordur. 1 bölü kök içerisinde ln 3. Yani B seçeneği olacaktır.
Burada sıkıntı yok.
Yine mükemmel çözdüm. Yine işlem hatası yapmadım. Dikkat ediyor musunuz? Devam edelim hocam. Gaza geldim. 4 çarpı logaritma 2 tabanında x tak tak tamam. Anladık. Şu logaritma 2 tabanında 4'ü 2'nin karesi diye yazabilirim. Şöyle temizle yazayım. 4 log 2 tabanında x bölü yazdığım zaman 2 log 2 tabanında 2'ye dönüşecektir. 4'ü 2'nin karesi diye yazdım. O kareyi de başa aldım. Şu gitti. Karşı taraf ne oldu? Logaritma 2 tabanında 8 bölü x. Bunu bir 8 eksi logaritma 2 tabanında x bölmeyi çıkarma olarak yazabiliyordum hocam. Böyle yazdım. Bunları sadeleştirdim. Yukarıda 2 kaldı. 2 tabanında 8. 8 2'nin küpü olduğu için da 3 olarak yazılabilir. Yani bana kalan şu. 2 logaritma 2 tabanında x 3 eksi logaritma 2 tabanında x.
Karşı tarafa alıyorum. 3 logaritma 2 tabanında x eşittir 3. 3'ler sadeleşirse 1 kalacaktır. Logaritma kuralımızdan dolayı x eşittir 2 üzeri 1'den 2 üzeri 1'de nedir? Çok zor muydu? 2'dir. Aferin. 2 dediğinizi duydum. Geçelim. Hadi bakalım. A çok lüzumsuz bir şey. B ondan daha böyle gereksiz bir şey. Olduğuna göre A eşittir 2B. Eşitliğini sağlayan x tam sayısı kaçtır? Tamam. Şimdi dostlar şöyle daha kolay görelim. Bakın şuna A, buna doğru yerde miyim? A, B ve C diyorum. Şimdi aşağı tarafa baktığım zaman B ne oldu o zaman? 2 tabanında x'e ne demiştim? A. 3 tabanda x'e ne demiştik? B. 2 tabanda x'e A. 6 tabanda x'e C. Buna C. Buna da tekrar B demiştik. Şu eşitliği kullanırsam A, B, A, C, C, B. Ben bunu A, B, C'ye bölersem, yani daha sade bir şey elde etmeye çalışıyorum. Yani şunu bulayım dostlar. B bölü A ifadesini size yazmaya çalışayım. Bu AB eksi AC artı CB bölü ABC diye yazıldı. Sonra ben bunları ayrı ayrı yazarsam bakın şu ikisinin gideceğini görebiliyorsunuz. Yani 1 bölü C kalacaktır. Eğer bu ikiliyi ayrı yazarsam, şurayı ayrı yazarsam bu defa A ve C'ler gidecektir. 1 bölü B kalacaktır. Bu ikiliyi ayrı yazarsak bu defa B, C'ler gidecek. 1 bölü A kalacak. Ki B bölü A neydi? Her iki tarafı A'ya böler 2'yi karşıya atarsak 1 bölü 2. 1 bölü C dediğim ifade nedir şimdi? Yazmaya çalışayım. 1 bölü 2 eşittir. 1 bölü C dediğimiz 1 bölü logaritma 6 tabanında x. Eksi 1 bölü B dediğimiz 1 bölü logaritma 3 tabanda x artı 1 bölü logaritma 2 tabanda x. Ben ne yapabiliyordum logaritmada? Tabanla üstü yer değiştirdiğim zaman 1 bölü halini yazıyordum. O halde ters çevireyim bunları. Tabanlar x olsun, eşit olsun, toplama çıkartmalar, çarpmalar bölümlere dönüşsün. Buradan devam ediyorum. 1 bölü 2 eşittir. Ters çevirirsem logaritma x tabanlı 6 eksi logaritma x tabanında 3 artı logaritma x tabanında 2. Çıkartma bölmeye, toplama çarpmaya dönüşüyor. Öyle değil mi?
İnşallah. 1 bölü 2 eşittir. Logaritma x tabanında 6 bölü 3 çarpı 2. Yani 1 bölü 2 eşittir. Logaritma x tabanında 4'tür. Ne olacak hocam? X 1 bölü 2'yi tepeye alsın. X üzeri 1 bölü 2 eşittir 4. Buradan da kök x eşittir 4 demektir. X üzeri 1 bölü 2 kök x'tir hocam. X de kaç olacaktır? 16 olacaktır. Çok güzel soru değil miydi? Burada bir ara verelim mi hocam? Bir dahaki derse kadar.
Bir sonraki ders görüşürüz.
Bu soruyu bir yazıp çözmeye çalışın bakalım. İşlem hatası yapmadan geldim.